Merhaba köpek severler. Bugün, köpeğinizin sağlığı için önemli bir konu olan deniz suyunun köpeklerin cildi için iyi olup olmadığını ele alacağız. Birçok köpek sahibi, deniz suyunun köpeğinin cildine iyi geleceğini düşünür. Ancak, deniz suyu hakkında bilinmesi gereken bazı önemli noktalar vardır. Bu videoda, deniz suyunun köpeklerin cildi için faydaları ve zararları hakkında detaylı bilgi vereceğim. Ayrıca köpeğinizi deniz suyuna sokmadan önce nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda tavsiyelerde bulunacağım. Umarım bu video, köpeğinizin sağlığı için doğru kararlar vermenize yardımcı olur. Keyifli seyirler. Elbette, deniz suyunun köpeklerin cildi için birçok faydası vardır. Gelin, bunları birlikte inceleyelim. Deniz suyu, yaraların ve diğer hasarlı dokuların iyileşmesini hızlandırabilir. Tuzlu su, vücudun doğal iyileşme sürecini destekleyen beyaz kan hücrelerinin üretimini artırır. Ayrıca deniz suyunda bulunan mineraller, cildin yenilenmesine yardımcı olur. Deniz suyu, doğal bir antiseptiktir. Bu nedenle küçük kesikleri ve sıyrıkları temizlemek için kullanılabilir. Tuzlu su, yaralardaki bakterileri öldürerek enfeksiyon riskini azaltır. Ancak derin yaralar veya ciddi enfeksiyonlar için mutlaka veterinerinize başvurun. Deniz suyu, egzama ve sedef hastalığı gibi cilt rahatsızlıklarının semptomlarını hafifletmeye yardımcı olabilir. Tuzlu su, cildin iltihaplanmasını azaltır ve kasıntıyı giderir. Deniz suyu, köpeklerin tüylerini parlatabilir ve daha sağlıklı görünmesini sağlayabilir. Tuzlu su, tüylerdeki kiri ve yağı temizler ve tüylerin daha yumuşak ve parlak olmasını sağlar. Ancak, deniz suyuna maruz kaldıktan sonra köpeğinizi tatlı suyla yıkamak önemlidir. Tuzlu su, köpeğinizin cildini kurutabilir ve kasıntıya neden olabilir. Ayrıca köpeğinizin deniz suyunu yutmasını önleyin. Aşırı miktarda tuzlu su, köpeğinizin sağlığına zararlı olabilir. Sonuç olarak, deniz suyu köpeklerin cildi için birçok fayda sağlayabilir. Ancak, köpeğinizi deniz suyuna maruz bıraktıktan sonra tatlı suyla yıkamak ve aşırı tuzlu su tüketimini önlemek önemlidir. Umarım bu bilgiler faydalı olmuştur. Deniz suyu, köpeklerde kasıntıya neden olan alerjiler ve cilt rahatsızlıkları için doğal bir çözüm olabilir. Tuzlu su, cildin kurumasına ve tahriş olmasına neden olan alerjenleri ve bakterileri temizlemeye yardımcı olur. Ayrıca deniz suyundaki mineraller cildin nemlenmesine ve iyileşmesine katkıda bulunabilir. Ancak deniz suyunda bulunan tuz, bazı köpeklerde tahrise neden olabilir. Bu nedenle köpeğinizin deniz suyuna alerjisi olup olmadığını kontrol etmek önemlidir.
İlk olarak, köpeğinizin küçük bir bölgesine deniz suyu sürün ve herhangi bir kızarıklık veya kasıntı olup olmadığını gözlemleyin. Eğer herhangi bir reaksiyon yoksa, köpeğinizi denize sokabilirsiniz. Deniz suyu, köpek uyuzları için de etkili bir tedavi yöntemi olabilir. Tuzlu su, uyuzlara neden olan akarları öldürmeye yardımcı olur ve cildin iyileşmesini hızlandırır. Ancak, deniz suyu tek başına uyuzları tedavi etmek için yeterli olmayabilir. Bu nedenle, köpeğinizin uyuz tedavisi için bir veterinere danışmanız önemlidir. Köpeğinizi deniz suyunda yıkamak için, öncelikle köpeğinizi ılık suyla ıslatın. Ardından, köpeğinizin tüylerine deniz suyu dokun ve masaj yaparak cildine yedirin. Köpeğinizi deniz suyunda on on beş dakika bekletin ve ardından ılık suyla durulayın. Köpeğinizi yıkadıktan sonra, tüylerini iyice kurulayın. Köpekler az miktarda deniz suyu içebilir. Ancak, çok fazla deniz suyu içmek köpeğinizin sağlığına zararlı olabilir. Deniz suyu, yüksek miktarda tuz içerir ve bu da köpeğinizin susuz kalmasına neden olabilir. Ayrıca deniz suyu köpeğinizin midesini bozabilir ve ishal veya kusmaya neden olabilir. Eğer köpeğiniz deniz suyu içerse, bol miktarda taze su içtiğinden emin olun. Eğer köpeğinizin deniz suyu içtikten sonra herhangi bir sağlık sorunu yaşarsa, hemen bir veterinere danışın.